Talas Ali Dağı paraşüt atlama alanından hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bir varmış bir yokmuş, çok söylemesi günahmış. Bu nedenle çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zamanın birinde Patagonya denen bir bölgede bir ülke varmış. Bu ülkenin yönetimi mahiyetinde çalışan kapasiteli, kaliteli, başarılı insanları allem edip kallem edip bir kulp takarak bir şekilde görevlerinden uzaklaştırmış. Bunun yerine talip olacak insanları da mülakat sınav adı altında eleyerek yine görev vermemiş. Kendi adamlarını yerleştirmek için de onları yine mülakatla iş almak istemiş. Yalnız kendi adamlarının diplomaları yokmuş. Okuyacak zamanları yokmuş, kapasiteleri yokmuş, bilgi birikimleri de yokmuş. Bu nedenle bunlara sahte diploma temin edilmesi için bir sahte diploma çetesi oluşturmuşlar. Bu çeteyle de bunlara sahte diplomalarla üniversite eğitimleri almış gibi belgeler vermişler ve neticede kendi adamlarını kurum ve kuruluşlara yerleştirmişler. Yerleştirmişler, yerleştirmeye de belirli bir zaman sonra bunların eğitim, kalite, kapasite, tecrübeleri olmadığından dolayı da liyakat da yok. Ülke sosyal, ekonomik, kültürel yönden sıkıntıya düşmüş, gerileme başlamış. Sonunda ülke batma derecesine gelmiş. Bunu kurtarmak için tekrardan e, bu eğitim insanlara ihtiyaç duymuşlar. Ama onlar çoktan güzel atlara binip gitmişler. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.